Nesine TV ekranlarında Pazar Bülteni ile karşınızdayız. Bugün Pazar İddaa Bülteni'nden seçimlerimizi sizlerle paylaşacağız ama öncelikle Nesine.com ailesi olarak bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Güzel, mutlu, keyifli, bol kazançlı bir bayram tatili geçirmenizi diliyoruz. Pazar İddaa Bülteni'ne geçiş yapacağız. Pazar İddaa Bülteni'nden 4 maç seçtik ve ideal bir kupon oluşturduk. İlk karşılaşmamız Konfederasyon Kupası'ndan gelecek. Gruptaki son maç oynanacak. Bugün Şili, Avustralya, Almanya, Kamerun karşı karşıya gelecek. İki maçı da kuponumuzu aldık. Şili, Avustralya karşılaşmasında gollere yöneleceğiz. Şili grup liderliği için kazanmak için sahada olacak. Avustralya'nın da zaten kaybedecek bir şey kalmadı. Taraf bahsine açılan oranlar çok fazla da tatmin edici değil. Şili galibiyetiyle sonuçlanma ihtimali çok yüksek ama gollere yönelmek oran anlamında daha tatmin edici. 1.40'tan Şili-Avustralya mücadelesini 2.5 gol üstü olarak değerlendirdik. İkinci mücadelemiz Almanya-Kamerun. Kamerun buraya şampiyonlukla geldi. Ama sanki biraz doymuşluk vardı Afrika'da kazanılan şampiyonluğun ardından. Bunu da iki maçında gördük. Bugün Almanya karşısında çok fazla şans olacaklarını düşünmüyorum. Panzerlerin aç kadrosuyla maçı ilk yarıdan koparmasını bekliyorum. İlk yarı maç sonucu 1'den 1 Almanya galibiyetini alalım. Üçüncü karşılaşmamızı Norveç Ligi'nden aldık. Rosenborg-Sogndal karşılaşması. Sogndal'e baktığımız zaman deplasmanda ligin en az puan toplayan 4 takımından biri olduğunu görmekteyiz. Rosenborg zirve mücadelesi veriyor. Ben kazanmalarını bekliyorum. Burada da Rosenborg yine ilk yarı maç sonucu alırız. Oranı biraz daha yukarı taşırız diye düşündüm. Son mücadele ise Portland Seattle karşılaşması olarak değerlendirdik. Amerika'ya gittik. Burada da yüksek skor beklediğimizi söyleyelim. Seattle'ın ligde deplasmana çıktığı 9 maç var. 8'i 2.5 gol üstü bitti. Bunların 6'sında karşılıklı gol oldu. Bunun dışında Portland'a baktığım zaman da onlar da gollü maçlar oynuyor. Son iki maçında hem 2.5 gol üstü bahsi hem de gol var kazandırdı. Bugün de hem Portland hem Seattle skor üretir. Karşılıklı goller ve 2.5 gol üstü bahsinin kazandırılmasını bekliyorum. Pazar İddaa Bülteni'nden bu dörtlüyü seçtik. İyi bayramlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.